İstanbul'da gerçekleşen Konya Hemşeri buluşmaları renkli görüntülere sahne oldu. Buluşmada Konya adeta İstanbul'a çıkarma yaptı. Programa Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ve çok sayıda ilçe belediye başkanı katıldı. İş dünyası ve sanatçıların da yoğun ilgi gösterdiği buluşmada Konyalı sanatçı Sami Çelik sahne aldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum'u Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve ilçe belediye başkanları kapıda karşıladı. Şölen havasında geçen buluşmada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Kontv Haber'e özel açıklamada bulundu.
Konya'yı çok seviyoruz. Konyalı hemşehrilerimizi çok seviyoruz. Buradan Konya'mıza kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. İnşallah Konya'nın evladı, Konya'nın kardeşi otuz bir Mart'ta İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Mevlana'nın hoşgörüsünü, Mevlana'nın kardeşliğini tüm İstanbul'da, İstanbul'da yaşayan herkese gösterecek. Bu anlayışla çalışacağız. Ve buradan Konya'da hemşehrilerimizin hepsine çok selam söylüyorum.
Efendim düşman çatlatıyorsunuz. İyi bir birliktelik var. Yalnız bırakmadınız.
Bakanımızın Konya'nın otuz bir ilçesinde izi var. İstanbul'da yaşayan hemşerilerimiz de çok büyük bir coşku gösteriyorlar. İnşallah İstanbul muradına erecek. Bakanımıza dua ve destekte bulunuyor.
Programda renkli görüntüler de yaşandı. Murat Kurum ve Bozkır Belediye Başkanı Saadettin Saygı karşılıklı oynadı. Konuşmaların ardından salonda tam bir coşku hakimdi. Sahneye çıkan başkanlar birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Bir daha gel. Az daha geri gel.